को सारी जिंदगी वोट नहीं देना आपने
Milyonlarca Pakistanlı bağımsızlıkları için İmran Han'ın liderliğinde bu kez Lahor'da buluştu.
कि कभी ये सियासत के पास ना आए। जिन जिन हलकों में ये जाएंगे, मेरी कौम
Amerikan destekli darbeyle görevden alınan Pakistan lideri İmranhan, Peşaver ve Karaçi'nin ardından üçüncü mitingini ülkenin ikinci büyük kenti Lahor'da düzenledi. Amerikan emperyalizmine karşı liderlerine sahip çıkan milyonlarca Pakistanlı, İmran Han'a destek olmak için Lahor'da meydanları doldurdu. Pakistanlıların coşkulu sloganları eşliğinde kürsüye çıkan İmranhan, bağımsız dış politika vurgusu yaptı. Özellikle Rusya ile geliştirdiği yakın ilişkilerin Amerika'yı rahatsız ettiğini belirtti. Yönetime getirilen Şahbaz Şerif'in Amerika ve Batı'nın direktiflerine itaat ettiğini söyledi.
हर वक्त जद्दोजहद करेंगे।
Milletvekillerinin vicdanlarını satın alarak yabancılarla işbirliği yaptılar.
Pakistan जिंदाबाद।
Başbakanlığı döneminde Rusya'ya yaptığı ziyareti hatırlatılan İmranhan, Moskova'nın İslamabad'a uluslararası piyasalardan yüzde otuz daha ucuza petrol ürünleri tedarik etmeye hazır olduğunu aktardı. Han, Amerika'nın Rusya'nın yanı sıra Çin'le de ticareti geliştirmesinden hoşlanmadığını vurguladı. Amerikan komplosuna destek veren Pakistanlı yetkilileri meydanlardan deşifre etti.
क्या हम सब आज अहद करते हैं कि हम अपने मुल्क
Başbakan Şahbaz Şerif, Pakistan Halk Partisi eş başkanı Asif Ali Zerdari ve İslam Uleması Cemiyeti lideri Mevlana Fazlur Rehman yabancı komploya tam destek verdi.
जब तक Election announce नहीं होते।
İthal hükümeti kabul etmeyeceğini bir kez daha vurgulayan İmranhan, erken seçim çağrısını yineledi.
अपने जमीनों को बेचा, सारी जिंदगी के लिए इनके ऊपर एक मोहर लगे।
İmran Han'ın Lahor mitinginde Rusya bayrakları da dikkat çekti. Miting, Pakistan'ın diğer kentlerindeki meydanlardan da takip edildi. Başkent İslamabad'daki Fatma Cinnah Parkı'nda binlerce kişi Han'ın Karaçi mitingini hazırlanan dev ekrandan izledi.
अपने जमीनों को बेचा।